Merhaba sevgili çocuklar ve değerli veliler. Ben Aslı Adan Yıldırım, İngilizce öğretmeniyim. Aynı zamanda Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı yaratıcı drama lideriyim. Bugün harika bir oyunu oyun kumbaranıza eklemeye hazır mısınız? Oyunumuzun adı Dinle ve Dokun Oyunu. Oyunumuz el-göz koordinasyonunu, görsel ve işitsel dikkat gelişimini, hız ve hafızayı geliştirici bir oyun. Oyun için ihtiyacımız olan materyaller, aynısından ikişer adet olmak üzere dergi veya gazetelerden kestiğimiz çeşitli hayvan, meyve sebze ve meslek görselleri, sayıların ya da geometrik şekillerin olduğu kartlar, renkli kağıtlar ve bir adet top. Peki oyunumuz nasıl oynanıyor? Oyunculardan birisi sözcü olarak seçilir. Diğer iki oyuncu bir masada karşılıklı olarak durur. Oyun kartları her iki oyuncunun önüne açık ve farklı sırada olacak şekilde dizilir. Ortalarında da bir adet küçük top bulunur. Topunuz yoksa kendiniz de bir top yapabilirsiniz. Sözcü yerde duran altı resimden üç ya da dört tanesini söyler. Oyuncular söylenen sıraya göre tek ellerini kullanarak resimlere dokunur ve ortalarında duran topu kapar. Topu ilk alan kazanır. Ancak kartlara yanlış sırada dokunan ya da iki elini kullanan puan alamaz. Bu oyunu İngilizce derslerinde öğrendiğiniz kelimeleri tekrar etmek için de oynayabilirsiniz.